Hedefimiz İslam'ın ana kitabı olan Kuran-ı Kerim'i bütün insanlığa anlatmak. Yani bu dünya bittikten sonra hayat bitmeyecek. Hayat devam edecek diyor Kur'an. Her an Rabbimize muhtacız biz. Her an nefese muhtaç olduğumuz kadar imanımıza da muhtacız. Bütün herkes bu dünyada kimin izinden gidiyorsanız onunla beraber oraya geliyorsunuz. Ve onunla beraber buyurun, buyurun ayrılın cehennem tarafına veya cennet tarafına. Ama Rabbim Rahman ve Rahim'dir ya, bu dünyanız güzel olsun diyor. İki din ahiretiniz de güzel olsun diyor. Size kopya veriyorum diyor. Kopya Kuran-ı Kerim'dir. Buna göre yaşayın diyor. Ben de merhametli olmam lazım. Önce kendime merhametli olacağım. Sonra eşime merhametli olacağım. Gönül telini kırarsam ben bunun ahirette cezasını çekerim.